Sinan Besi çiftliğinde küçük ve büyükbaş kurbanlıkların satışları devam ediyor.
The Almighty.
Yılların tecrübesi ve koordineli çalışmalarıyla kurbanlıkları sizlere teslim eden Sinan Besi çiftliğinde ister küçükbaş isterse büyükbaş kurbanlıklar sizleri bekliyor.
Don't deprive me.
Bölgenin güvenli isimleriyle yıllardır kurban satışlarını gerçekleştiren, yılların tecrübesi ve koordineli çalışmalarla kurbanlıklarını sizlere teslim eden Sinan Besi çiftliğinde ister küçükbaş isterse büyükbaş kurbanlıklar sizleri bekliyor. Bölgenin güvenli isimleriyle yıllardır kurban satışlarını gerçekleştiren Sinan ve Sedat Zorlu bu bayramda sizlere kurbanlık hizmeti sunacak. Her bütçeye uygun küçükbaş kurbanlıklar bulunmaktadır. Sinan Besi çiftliğinde kesim alanının ferahlığı ve beklerken park sorunu yaşamayacağınız mekan kurban gününe hazır. Sinan Besi Çiftliği Karaağaç Övündük Mahallesi Yükseliş Koleji yanı. İletişim Sinan Zorlu 0530 668 03 54, Sedat Zorlu 0535 966 84 63.
Mehre baba.